Hepinize merhabalar. Ee, ben Ultaser. Ee, adımı da değiştireceğim zaten. Ee, size e, birkaç durumdan ve olaydan bahsetmek istiyorum. beş dakika, pardon beş ne beşi ya? otuz saniye a- e, önce aldığım karara göre Kerem'le barışmayı ve Kerem'in sikine sakso çekmeyi e, karar buldum kendimce. E, bu dediklerimi yapacağım. Hatta şimdi bunun kanıtları olarak yazayım. Kerem, senle barışmak istiyorum. Ve sikine sakso çekmek istiyorum. Beni sikine layık görür müsün? Aşkım benim. Evet. Ee, bu videoluk da bu kadardı. Kısa bir video oldu. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın ve aa, Kerem abi.